Meşhur olmuyor. Kızım. Birbirlerinize çekin, çok lezzetliymiş de. Aa, çok güzel değil.
Kapattım.
Kim bakarsa televizyonda kim seyrederse birbirinden haber.
Boluluyum. Karabük Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum. Bu şekilde yaklaşık 3 yıldır tarım alanında faaliyet gösteriyorum. Aslında babam devlet memuruydu ve yaklaşık kendisi 30 yıldır tarım alanında faaliyet gösteriyordu. Ama Bolu'da belli başlı tarım ürünleri üretiliyor. Patates, buğday, mısır gibi. Ben de farklı bir kategoride katma değeri yüksek olan bir ürün olan orman meyveleri üretimi yapmayı teklif ettim babama. Sağ olsun babamın desteğiyle burada üretimi yapmaktayız. Yaklaşık 15 dönüm arazi içerisinde orman meyveleri üretimi yapmaktayız. Frambuaz, böğürtlen, çilek, frenk üzümü, yaban mersini gibi çeşitlerimiz bulunmaktadır. Üretim sezonumuz aslında frenk üzümleriyle birlikte Temmuz ayından başlıyor. Eylül ayının sonuna kadar devam etmektedir. Frambuaz bahçelerimizde yaklaşık 20'ye yakın işçimiz bulunmaktadır. Sezonumuz da yaklaşık 120 gün sürmektedir. Ürünlerimiz hassas olduğu için yakın şehirlere gönderiyoruz. Genelde günlük İstanbul, Ankara, Bursa, Kocaeli, Sakarya, Karabük gibi yakın şehirlere günlük gönderimimiz oluyor. Şimdi biz ilk üretim sezonuna başladığımız zaman yaklaşık 6 dönüm bir arazide başlamıştık. O zaman bize 250 kilo ürün alırsınız demişlerdi ziraat mühendisleri. Fakat bakımdan dolayı ve iyi baktığımızdan dolayı biz ilk senemizde yaklaşık 2,5 ton ürün aldık net güzel bir şekilde. Bu sene 3. senemiz, inşallah bu sene toplam üretim miktarımızı 15 ton olarak planlıyoruz. Türkiye'de şu an genç işsizlik oranı çok had safhada ve gençler iş beğenmiyor diyorlar. Fakat emek verildiği zaman, bir girişim kurulduğu zaman gençler gerçekten istedikleri rakamları, istedikleri miktar paraları kazanabilirler. Gençlere buradan tarım girişimciliğini öneriyorum. Çok zor, zahmetli ama umarım memnun kalırlar. Bahçemizde istediğin kadar ye, aldığın kadar öde konseptimiz bulunmaktadır. Sadece pazar günleri saat 12 ile 6 arasında rezervasyonlu müşterimizi bahçede ağırlamaktayız. Müşteriler buraya bahçeye geldiği zaman bahçeden kendi elleriyle ürünleri tek tek toplayabiliyorlar. İstedikleri kadar yiyebiliyorlar. Çıkarken de tartıyoruz. O şekilde ödemelerini alıyoruz.
Ankara'dan geliyoruz. Eşimle beraber. Eşim çok araştırmacıdır. Yani her şeyi derler ya, en ince detayına kadar doğal, organik ürünlerin nerede üretildiğini, nasıl yapıldığını inceleyerek, araştırarak tesadüfen keşfetti eşim. Ben de birkaç gün izin almıştım. Ankara Gazi Tıp'ta çalışıyorum. Birkaç gün iznim vardı. Ya dedik ne yapacağız, ne yapacağız? Hani böyle Boş boş geçmesin günümüz. Hemen değerlendirdik. Beyefendiyle de irtibata geçtik. Kendinin de burada olduğunu duyunca eşimle beraber hemen atladık, yola çıktık, geldik. Bahçe aslında beklediğimden daha iyi çıktı. Yani daha iyi gördük. Özellikle hani bakanlığın da organik tarım anlamında sertifikalı bir bahçe olduğunu gördüm. Özel belgeli. Ürünleri çok iyi. Beyefendi zaten çok sıcakkanlı. Biraz sohbet ettik kendisine. Hani özeline de girmek istemem ama kaymakam olmak istiyormuş. Ben dedim daha güzel olmuş. Kendi işinin kaymakamı olmuşsun. Bence de çok güzel. Ürünleri de güzel. Vallahi her tarafı gezdik yani birçok üründen de yedik. Lezzeti harika.
Bolu'ya bir gezimiz olmuştu. Gelmişken görelim dedik ama gerçekten de beklediğimizden büyük bir bahçe çıktı. Ürünler çok lezzetli. Yani hazır gelmişken kendi ellerimizle kendimiz toplayaraktan almak istedik.